Euscorpius italicus Karadeniz bölgemizde yaygın olan bir akrep türüdür. Tüm akrepler zehirlidir. Ülkemizde otuza yakın akrep türü bulunmaktadır. Yavru doğururlar. Doğurduktan sonra dişiler yavrularını sırtına alır. Belli bir süre burada yavruların gelişimi tamamlanır. Çiftleştikten sonra erkekler kendilerini feda eder dişilerin yenmesi için. Bu da akreplerin enteresan özelliklerinden birisidir. Buradaki amaç neslin devamıdır. Tarak organları vardır karnının altında. Bunu zemine koyarak hareket ederler. O nedenle çayırlık alanlarda genellikle akrepler olmaz. Yürüyemezler. Hem tepede gözler vardır hem yan gözleri vardır. Burada da görüldüğü gibi canlı bir akrep elimde durmakta. Kesinlikle bizleri sokmamaktadır. Çünkü akreplerin besini bizler değiliz. Böceklerle beslenirler. Sıkıştırılmadıkları sürece herhangi bir zararı söz konusu değildir. Ayrıca e, akreplerle e, çok sayıda akreple bir fanusa dahi girsek kesinlikle bizi sokmaz. Bilindiği gibi akrepler insanlar için çok tehlikeli değillerdir.